Ben de iyi bir Nuri Bilge Ceylan izleyicisiyim. Karakterinin karanlık
Özdemir Sami. Evet, yapımcımız da burada. Melia Didem Türemen, Ebru Ceylan ve yönetmenimiz Nuri Bilge Ceylan huzurlarınızda.
Çok inanılmaz güzel bir audition deneyimi yaşadım kendisiyle. O bile zaten
Beyefendiyle ilgilenelim. Hoş geldiniz.
Benim için özel bir yer. Onun için burada Türkiye premierini yapmış olmak benim için çok güzel bir şey oldu. Tekrar çok mutluyum o yüzden. Aslında tesadüflerle oluyor her şey. Akın Ahlat Ağacı'ndan sonra senaryoyu birlikte yazdığımız Akın imtihanı kazandı ve Doğu'da yapmaya gitti mecburi hizmetini. Fakat orada günlük falan tutmuş, bir takım notlar almış. Onları bana vermişti, okumuştum. Aslında film yapmayı asla düşünmedim başlangıçta. Fakat bir süre sonra nedense bir şekilde öyle bir denesem mi acaba gibi bir duygu geldi. Yani çok bir ateş yoktu içimizde, öyle ufak ufak çalışmaya başladık Ebru, Akın, ben. Ama herhalde yapmam diyordum yani. Ama sonra yani fikir fikre ekleniyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor filan. Gelişti gitti. Hatta yazdığımız en uzun senaryo oldu. Kış Uykusu 163 sayfaydı. Bu 250 sayfayı falan buldu. Yani kurguda ben de senaryoda atmayı çok sevmiyorum. Öyle bir şeyim var. Yani belki de en büyük özgürlüğüm bu. Bir yönetmen olarak bu büyük bir özgürlük. Çünkü her şeyi çekmek demek senaryodaki büyük bir masraf. Ben başka taraflardan kısıp her şeyi çekmeye karar verdim. Ve o kadar çok şey çektik ki her şeyi çektik o senaryodaki ve tabii ki 5 saatlik falan bir malzeme çıktı. Tabii her şeyi beğenmiyorsunuz çektiğiniz. Onları atmak için zaten teşne oluyorsunuz. Sonunda işte ileri geri gide gele böyle bir filme dönüştürdüm. Ama çok farklı sahneler vardı yani. Mesela
Şu an burada yani bütün kast olarak da söylüyorum. Yani bu filmin içinde herhangi bir yerinde olmak bile benim için çok önemli. Çünkü anlattığı şey bütün hikayeleri her yere, herkese dokunuyor. O yüzden biraz heyecanlıyım. Çok mutluyum yani.
Evet, ben de o yani oyunculuğuyla ilgili en büyük problem yaşadığım karakterlerden bir tanesiydi.
Zor, hala ara sıra etkisine girer çıkarım. Fakat ilk okuduğumda ben yani Nuri Bilge Ceylan'ın sinemasının karakterlerinden de hikayelerinden de her zaman etkilenmişimdir. Fakat bunda kendimi oynarken hayal ederek okuduğumda ilk aklıma gelen şey kendimi çıplak hissettiğim oldu. Yani birinin beni bu kadar, beni derken ama kendimi de içine soktuğum insanı bu kadar beni tanımayan, görebilmiş olmasını, bu söylediğim şeye romanlardan ya da filmlerden hakimim zaten ama okuduğumda kendimi çok bu kadar görünür müyüm ben dışarıdan diye hissettim. Yani beni bu kadar iyi yakından tanıyan birileri, bütün kafamın içini, karanlıklarımı, işte endişelerimi, korkularımı ve bunu çok oynamak istediğimi hissettim. Hatta ilk okuduğumda tamam bu benim dedim. Mutlaka ben bu rolü alacağım ama bunu hocaya nasıl inandırırız diye.
Sen biraz benziyorsun zaten o karaktere.
Evet.
<laughs> Özel hayatında.
Evet.
Yani müthiş bir deneyimdi. Benim ilk filmim bu. O yüzden <laughs> yani nasıl bir şeyle karşılaşacağımı çok bilmiyordum açıkçası. Ama benim de tabii en sevdiğim yönetmenlerden Bilge Hoca. Gerçekten. <laughs> Sevim de çok özel bir yerde benim için. Yani aslında
Yani çalışmış gibi hissettim. Tabii sonrasında işte olmayınca bir hayal kırıklığı, küçük bir depresyon. Ve şimdi ya tekrar bu projeyle işte audition vesaire gündeme gelince zaten hani şanslı hissettim ve işte bir jandarma rolünde hoca beni beğenmişti. Tekrar bir jandarma <laughs> rolü olarak, babam da bu arada jandarma. Benimle gurur duyuyor diye düşünüyorum.
Senaryo ekibinin kadın karakteri olarak kadın karakterlerle ilgili bu tarz soruların bana geleceğini biliyordum, korkarak biliyordum. Çünkü aslında çok zor bir konu, zor bir mesele. Genellikle üzerimde bir güçlü kadın karakter yaratma görevi bana verildi bugüne kadar. Fakat ben biraz şöyle bakıyorum, yani biraz sesli düşüneceğim aslında. Çünkü tam da çözüm bulabilmiş olduğum bir mesele değil bu. Aslında bütün karakterleri yaratırken gerçek hayatta da, sinemada da, insanlarda, kadınlarda, erkeklerde de güç benim için çok belirleyici bir özellik değil. Yani karakter yaratırken güçlü ya da güçsüz olmaları, zayıf, vicdanlı ya da vicdansız olmaları ya da haklı ya da haksız olmaları değil benim önceliğim.